Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza 44. sayfadaki bölünebilme kurallarıyla kalansız bölünebilme konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Sıra sizde 1 ile başlayalım. Aşağıdaki doğal sayıların 2 ile kalansız bölünüp bölünemeyeceğini işlem yapmadan bulunuz demiş. 2 ile kalansız bölünebilmesi için bir sayının birler basamağındaki rakamın çift olması gerekir. Eğer çift değilse bölünemez. Örneğin 97. Çocuklar çarpı işareti koyuyorum. Çünkü 2'ye kalansız bölünmez 97. Birler basamağındaki sayı çift değil. 0, 2, 4, 6 ve 8 rakamları olmalı. Dolayısıyla bölünmez, çarpı işareti koyduk. 126'ya baktık. Birler basamağında 6 var. 126 çift sayıdır. Dolayısıyla 2'ye kalansız bölünür. 208 sayısının birler basamağında çift sayı var. Kalansız bölünür. 9659 sayısının birler basamağında 9 tek sayı olduğu için kalansız bölünmez. Çarpı işareti koyuyoruz. 10256 birler basamağında 6 olduğu için çift sayıdır. Kalansız bölünür 2'ye. 203.040 sayısı da birler basamağında 0 var. Çift sayıdır. 2'ye kalansız bölünür. Dolayısıyla 4 tane sayımız kalansız bölünürken ikisi de kalansız bölünmez diyoruz. Sıra sizde 2'ye gelelim. Aşağıdaki doğal sayıların 3 ile kalansız bölünüp bölünemeyeceğini kısa yoldan bulunuz demiş. Bir sayının 3'e kalansız bölünüp bölünemeyeceğini bulmak için rakamlarını toplarız. Örneğin 65'te 6 ile 5'i topladık 11. Rakamlarının toplamı 3'ün katıysa, yani 3, 6, 9, 12, 15 gibi katıysa o sayı 3'e kalansız bölünür. Değilse bölünmez. 11 3'ün katı olmadığı için 65 sayısı 3'e kalansız bölünmez. Çarpı işareti koyuyoruz. 123 sayısının rakamlarını toplayalım. 1 artı 2 artı 3 toplam 6'dır. 6 3'ün katı olduğu için 123 sayısı 3'e kalansız bölünür. 610 sayısında 6 artı 1 artı 0 eşittir rakamları toplamı 7. 7 3'ün katı olmadığı için 610 3'e tam bölünmez. 8073 sayısında 8 artı 0 artı 7 artı 3 eşittir. 8 7 daha 15, 3 de burada 18. 18 3'ün katı olduğu için 8073 3'e kalansız bölünür. 12345 sayısında rakamlarını toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5 rakamlarını topladığımızda 3, 6, 10, 15. 15 3'ün katıdır. Dolayısıyla 12345 3'e kalansız bölünür. 202.020 sayısında 2 artı 2 artı 2 rakamlarını topladık. 6, 6 3'ün katı olduğu için 202.020 sayısı da 3'e kalansız olarak bölünür diyoruz.
Gelelim sıra sizde 3'e. Aşağıdaki doğal sayıların 4 ile kalansız bölünüp bölünemediğini işlem yapmadan bulunuz demiş. 4 ile kalansız bölünüp bölünmediğini nasıl buluyorduk çocuklar? Birler ve onlar basamağında 0, 0 varsa ya da birler ve onlar basamağındaki rakamlar 4'ün katı olacak şekilde 0, 4, 0, 8, 12, 16 şeklinde ise bu sayılar 4'e kalansız bölünebiliyordu. Geldik 66'ya. 66 4'ün katı olmadığı için 4'e kalansız bölünmez diyoruz. 100. Bakın 100'ün birler ve onlar basamağı 0, 0. 4'e kalansız bölünür. 256'da 56 4'ün 13 katı bakayım 14 katı olduğu için, evet 4'ün katı olduğu için 256 4'e bölünür. 1020'de birler ve onlar basamağında ne var? 2 ve 0 var. Yani 20 var. 24'ün katı olduğu için 1020 4'e tam bölünür. 32.592'de birler ve onlar basamağında 92 sayısı var. 92 sayısı 4'ün katıdır. Dolayısıyla bu sayı 4'e tam bölünür. Evet, 222.222 sayısında 22 var. Onlar ve birler basamağındaki rakamlar 22 sayısını oluşturuyor. 22 4'ün katı olmadığı için bu sayı 4'e tam bölünmez. 606.060 sayısında bakın sağdan en sağdaki iki basamak birler ve onlar basamağı 60 sayısını oluşturmuş. Dolayısıyla 64'ün katıdır. Bu sayı 4'e kalansız bölünür diyoruz. Burada da 1, 2 tane bölünmeyen, 2, 4, 5 tane de bölünen sayımız var. Bilgi kutusu ve örnekleri inceleyin çocuklar. Onların size çok katkısı olacak. Sıra sizde 4 ile devam edelim. Aşağıdaki doğal sayıların 5 ile kalansız bölünüp bölünemediğini işlem yapmadan bulunuz. Bir sayının 5 ile kalansız bölünebilmesi için birler basamağındaki rakamın ya 0 olması gerekir ya 5 olması gerekir. Bakın burada 15'in birler basamağı 5 olduğu için 15 5'e kalansız bölünür. 89'un birler basamağında 5 ve 0 yok. 9 var. Dolayısıyla 89 5'e kalansız bölünmez. Tam bölünmez. 135'e geldik. 135'in birler basamağı 5, 5'e tam bölünür. 256'nın birler basamağı 6, 5'e tam bölünmez. 300'ün birler basamağı 0, birler basamağı 0 olan sayılar 5'e tam bölünür. 1040'ın birler basamağı 0, 5'e tam bölünür. 2501'in birler basamağı 0 da değil, 5 de değil. 5'e tam bölünmez diyoruz. Burada da 4 tane sayımız bölünürken 3 tane sayımız 5'e kalansız bölünmez.
Geldik sıra sizde 5'e. Aşağıdaki doğal sayıların 6 ile kalansız bölünüp bölünemediğini kısa yoldan bulunuz demiş. 6 ile bölünebilmesi için bir sayının kalansız olarak 2'ye ve 3'e bölünmesi gerekir. 2'ye ve 3'e bölünen sayılar 6'ya da kalansız bölünür. 2'ye bölünüyor, 3'e bölünmüyorsa yine 6'ya da bölünmez. O zaman biz 2'ye bölünenleri ve 3'e bölünenleri tespit edelim. Çocuklar 36 sayısının birler basamağı nedir? Çift sayı. Dolayısıyla 2'ye tam bölünür. Bu tamam. Peki rakamları toplamı 3'ün katı mı? 3, 6 daha 9. Rakamları toplamı 3'ün katı olduğu için 3'e de tam bölünür. Dolayısıyla 36 sayısı 6'ya da tam bölünür diyoruz. 128 sayısı birler basamağı çift olduğu için 2'ye tam bölünür. Rakamları toplamı 1 artı 2 artı 8'den 11'dir. 11 3'ün katı değildir. O yüzden 128 sayısı 3'e bölünmediği için 6'ya da bölünmez. Çarpı işareti koyuyoruz. 244 sayısının birler basamağı çift. Dolayısıyla 2'ye tam bölünür. Bakalım 3'e tam bölünüyor mu? 2 artı 4 artı 4 10'dur. 10 3'ün katı olmadığı için 244 3'e bölünmez. 6'ya da bölünmez. 366 sayısının birler basamağı çift. 2'ye tam bölünür. Rakamları toplamı da 3'ün katı mı bakalım. 6, 12, 15. 15 3'ün katı olduğu için 3'e de tam bölünür. 2'ye ve 3'e tam bölündüğü için bu sayı da 366 sayısı da 6'ya tam bölünür. 414 sayısında birler basamağı çift 2'ye tam bölünür. Rakamları toplamı da 4, 1 ve 4'ün toplamı da 9. 3'ün katı olduğu için 3'e de tam bölünür. Dolayısıyla burada 414 2'ye de 3'e de bölündüğü için 6'ya da bölünür. 536 sayısının birler basamağı çift 2'ye tam bölünür. Rakamlarını toplayalım. 5 artı 3 artı 6 eşittir nedir? 14. 14 3'ün katı olmadığı için 536 sayısı 3'e bölünmedi, 6'ya da bölünmez. 744 sayısının rakamları toplamına bakacağız. Birler basamağı çift 2'ye tam bölünüyor. Problem yok. Bakalım. Rakamları toplamı 3'ün katı mı? 7, 4 artı 4. 7, 4 daha 11, 4 daha 15. 15 3'ün katı olduğu için 744 3'e de bölünür. 2'ye 3'e bölündüğü için 6'ya da bölünür. 900 sayısının birler basamağı çift. Rakamları toplamı da bakın 9 artı 0 artı 0 eşittir 9. 3'ün katı 2'ye de 3'e de bölünür. 2'ye 3'e bölünen sayı 6'ya da kalansız bölünür diyoruz. Burada 3 tane sayımız bölünmüyorken tam olarak 1, 2, 3, 4, 5 tane sayımız da kalansız bölünebilmektedir. Şöyle bir geri alalım. Evet, şimdi devam edelim. Sıra sizde 6'ya. Aşağıdaki doğal sayıların 9 ile kalansız bölünüp bölünmediğini kısa yoldan bulunuz demiş. 9'a bölünebilme kuralımız neydi? Rakamları toplamı 9 veya 9'un katı ise bölünür, kalansız bölünür, değilse bölünmezdi. 81'i 8 artı 1 9. Bakın rakamları toplamı 9 olduğu için 81 sayısı 9'a kalansız bölünür. 172 sayısında 1 artı 7 artı 2 olmak üzere rakamları toplamı nedir? 10'dur. 10 9'un katı olmadığı için 172 sayısı 9'a tam bölünmez. 996'da 9 artı 9 18 artı 6 eşittir. Nedir? 24. 24 9'un katı değildir. 996 9'a tam bölünmez. 1234 sayısında 1 artı 2 3, 3 daha 6, 4 de burada 10. Rakamları toplamı 10 olduğu için 9'un katı değildir. 9'a tam bölünmez. 3333 sayısında 3 artı 3 artı 3 artı 3 toplam nedir? 12'dir. Rakamları toplamı 9'un katı olmadığı için 3333 de 9'a kalansız bölünemez. Evet, 20.304'e bakalım. 2 artı 3 artı 4 eşittir 9. Evet, rakamları toplamı 9 olduğu için 20.304 sayısı 9'a kalansız bölünür. 108.027 sayısında 1 artı 8 artı 2 artı 7 topladığımızda 9, 11, 18. Rakamları toplamı 9'un katıdır 18. Dolayısıyla 108.027 de 9'a kalansız bölünebilir diyoruz. Burada da 1, 2, 3 tane sayımız kalansız bölünebilirken 4 tane sayımız da 9'a kalansız bölünmez. Sıra sizde 7'de aşağıdaki doğal sayıların 10 ile kalansız bölünüp bölünmediğini işlem yapmadan bulunuz demiş. 10'a bölünebilme kuralımız neydi? Birler basamağı 0 olursa 10'a kalansız bölünür. Değilse bölünmez. 65'in birler basamağı 0 olmadığı için 10'a kalansız bölünmez. 90'ın birler basamağı 0'dır. 10'a tam bölünür. 182'nin birler basamağı 0 değil, 10'a kalansız bölünmez. 1020'nin birler basamağı 0, 10'a kalansız bölünür. 6505'in birler basamağı 0 değil, 10'a kalansız bölünmez. 25.000'in birler basamağı 0, 10'a kalansız bölünür. 1 milyon 10.101'in birler basamağı 0 değil, 10'a kalansız bölünmez. Dolayısıyla burada da 1, 2, 3, 4 tanesi bölünmezken 3 tanesi de 10 sayısına kalansız bölünebilen sayılardır. Gelelim alıştırmalara. Birinci alıştırmamızda aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. İlk ifademizde iki basamaklı doğal sayıların tamamı 2 ile kalansız bölünebilir. Bu ifade yanlıştır çocuklar. Mesela 11'de 13'te iki basamaklı sayılardır. 2'ye kalansız bölünmez. Buna yanlıştır diyoruz. 3 ile kalansız bölünebilen çift doğal sayılar 6 ile de kalansız bölünebilir. Bakın çift doğal sayıların hepsi 2'ye tam bölünür. 3'e de kalansız bölünüyorsa 2'ye ve 3'e bölündüğü için 6'ya da kalansız bölünebilir. Bu ifade doğrudur.
3 ile kalansız bölünebilen tek doğal sayılar 9 ile de kalansız bölünebilir demiş. Burada bu ifade yanlıştır. Çünkü örneğin 21 sayısı rakamları toplamı 3'ün katıdır. 3'e tam bölünür ancak 9'a tam bölünmez. Bu ifade de yanlıştır diyoruz. 5 ile kalansız bölünebilen doğal sayılar 2 ile de kalansız bölünebilir. Çocuklar 5'e bölünebilen her sayı 2'ye kalansız bölünemez. Çünkü birler basamağında 5 olduğunda 5'e tam bölünür. Birler basamağı 5 ise 2'ye kalansız bölünemez. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Bir doğal sayı hem 5'e hem de 6'ya kalansız bölünebiliyorsa ona da kalansız bölünebilir demiş. Bakın burada 5 ve 6'ya bölünebilen, kalansız bölünebilen sayılar hem 5'in hem de 6'nın ortak katı olan sayılardır. 5 ile 6'nın ortak katı olan sayı 5 kere 6'dan nedir? 30'dur. 30, 60, 90, 120 gibi sayılar hem 5'e hem de 6'ya kalansız bölünürler. Birler basamağı hep 0 olacağı için ona da kalansız bölünür. Bu ifade de doğrudur. Gelelim ikinci çalışmamıza. Bir basamağındaki rakamı sembol ile gösterilen aşağıdaki doğal sayıların 3 ile kalansız bölünebilmesi için verilen her bir sembolün yerine yazılabilecek en büyük rakamları bulunuz demiş. Evet, ilk sayımızda rakamlarını topladığımızda 3'ün katı olursa 3'e kalansız bölünmesi gerekir değil mi? O zaman burada 2'yi, 5'i ve sembolü topladığımızda ne olmalı? 3'ün katı olmalı. 2, 5 daha 7. Bakın burada çocuklar 7'ye 2 eklediğimizde 9 olur ve 3'ün katı olur. 3'e kalansız bölünür. En büyük dediği için üçer üçer büyütmemiz gerekir. 2 eklediğimizde 3'ün katı oluyor. 2'ye 3 eklerseniz 5 eklediğimizde de 8 eklediğimizde de bakın bunu üçer üçer artırarak gideriz. 8 eklediğimizde de 3'ün katı olur rakamları toplamı. Örneğin 2, 5, 8 olursa 15 olur. 15 3'ün katıdır. Dolayısıyla bu sayı kalansız bölünür 3'e. O zaman biz en fazla ne ekleyebiliriz? Burada 8 ekleyebiliriz. Şuraya 8 yazalım. İkinci sayımızda yine rakamları toplamı 3 artı 5 ve kare eşittir. 3, 5 daha 8. 1 eklersek 9 olur. 3'ün katı olur. En büyük dediği için artık 1'in üstüne 3 ekle 4. 4'e 3 ekle 7. Bakın 7'ye 3 ekle 10 olur. 10 olmaz. Çünkü burada bir rakam olacak. Dolayısıyla burada biz 7 yazarsak eğer kare yerine rakamları toplamı ne olur? 15 olur. 15 3'ün katıdır. 3'e kalansız bölünür bu sayı. Kare burada 7 olacak. Gelelim buna. 4 artı 5 artı 9 artı sembol Burada 4, 5 daha 9, 9 daha ne var? 18. Zaten 3'ün katı. Yani ben buraya 0 da yazsam, 9 da yazsam, 3 de yazsam hepsine bölünecek. En büyük dediği için burada sembolümüz 9 olacak. 9, 18, 27'dir rakamlar toplamı. Dolayısıyla 3'ün katıdır. 3'e tam bölünür. Burada da rakamlar toplamı 1 artı 1 artı 1 artı 1 4 oldu. Sembolümüz de eklenecek. Şu şekilde yapalım. 4. 4'ün üstüne kaç eklerseniz 3'ün katı olur? 2. Buraya 2 yazdığımızda 3'ün katı olur ve bu sayı 3'e kalansız bölünür. En büyük dediği için 2'nin üstüne 3 ekle 5 de olur. 5'in üstüne 3 ekle 8 de olur. Yani biz 8 eklediğimiz zaman rakamları toplamı burada 12 olur. 12 3'ün katıdır. Bu sayı 3'e kalansız bölünür. Sembolümüz burada 8 olacak. Diğer bir sayımız 5 artı 2 artı 4 artı 0 artı üçgen artı 3. Verilen rakamların toplamı 5, 7, 11, 14. Eğer üçgen yerine 1 yazarsak 15 olur ve 3'e kalansız bölünür. En büyük dediği için artık büyütelim. 1 değil de 3 fazlası 4 de yazabiliriz. 4 değil de 4 fazlası 7 de yazabiliriz. 7 yazdığımızda da rakamları toplamı ne olacak? 3'ün katı olacak. 10, 14, 16, 21 olacak. 3'e kalansız bölünecek. Buralara eşittir koymuşum. 7, 15. Burası 15, 3'ün katı. 7, 10, 15. Bura 15, 3'ün katı. 9, 18, 27, 3'ün katı. 8, 12, 3'ün katı. 10, 14, 16, 21, 3'ün katı. Eşitlerini de yazmış olalım. Evet, devam edelim. Üçüncü çalışmamızda aşağıdaki boş kutulara yönerge doğru ise tik işareti, yanlışsa çarpı işareti koyunuz demiş. Evet. Şimdi 85 2 ile bölünür mü? Bölünmez. Birler basamağı çift değil. 3 ile kalansız bölünür mü? 8, 5 daha 13. 13 3'ün katı değil. 3'e tam bölünmez. 4 ile kalansız bölünür mü? 85 4'ün katı değil. 4'e tam bölünmez. 5 ile kalansız bölünür. Evet. Birler basamağında 5 olduğu için 5 ile kalansız bölünür. Çocuklar 2'ye 3'e bölünmedi. Bakın 85. O zaman 6'ya da bölünmez. Buraya da çarpı. 9 ile kalansız bölünür. 8, 5 daha neydi toplamları? 13. 13 9'un katı değil. 9'a da tam bölünmez. 10 ile kalansız bölünür demiş. Hayır. Birler basamağı 0 değil. 10 ile de kalansız bölünmez. 156. Birler basamağı çift olduğu için 2'ye kalansız bölünür. Rakamları toplamı 6, 11, 12. 12 3'ün katı olduğu için 3'e kalansız bölünür. 56 4'ün katı olduğu için 4'e kalansız bölünür. Birler basamağında 6 var. 5 veya 0 yok. 5'e kalansız bölünmez.
6 ile bölünür mü? Bakın 2 ile 3 ile bölünebildiğine göre 6 ile de bölünür. 2'ye ve 3'e bölündü. 6'ya da kalansız bölünür. Rakamları toplamı neydi? 11, 12 idi. 12 9'un katı değildir. Bu sayı 9'a tam bölünmez. Birler basamağı 0 olmadığı için 10'a da kalansız bölünmez. Bu şekilde dolduruyoruz. 227'ye geldik. Birler basamağı çift değil. 2'ye bölünmez. Rakamları toplamı 7, 9, 11. 11 3'ün katı değil. 3'e bölünmez. 27 4'ün katı değil. Bakın buradaki 2 rakamın oluşturduğu sayı 27. 4'ün katı değil. 4'e de kalansız bölünmez. Birler basamağı 0 ya da 5 olsaydı 5'e bölünürdü ama değil. 5'e bölünmez. 2'ye 3'e bölünmediğine göre 6'ya da bölünmez. Rakamları toplamı 11. 9'un katı olmadığı için 9'a da bölünmez. Birler basamağı 0 olmadığı için 10 ile de kalansız bölünmez diyoruz. 160 sayısı birler basamağı 0 olduğu için 2'ye tam bölünür. İşareti koymuş zaten. Rakamları toplamı 3, 6 daha 9. 9 3'ün katıdır. O zaman 3'e bölünür bu sayı. 60 4'ün katıdır. 4'e de tam bölünür. Birler basamağı 0 olduğu için 5'e de tam bölünür. 2'ye 3'e bölündüğüne göre 6'ya da bölünür. Rakamları toplamı 6, 3 daha 9. 9'un katı olduğu için 9'a da bölünür. Birler basamağı 0 olduğu için 10'a da bölünür. Evet, bu hepsinden de tik işareti aldı. Geldik 750'ye. 750'nin birler basamağında 0 var. Bu sayımız çift. 2'ye tam bölünür. 7, 5 daha ne olur? 12 olur. 12 3'ün katıdır. 3'e tam bölünür. 50 4'ün katı olmadığı için 4'e tam bölünmez. 5'e bölünebilmesi için birler basamağı 0 veya 5 demiştik. Bakın burada 0 var. 5'e de tam bölünür. 750. 2'ye 3'e bölündüğüne göre 6'ya da bölünür. 7, 5 daha 12. 12 9'un katı değil. 9'a tam bölünmez. Birler basamağı 0 olduğu için 10'a tam bölünür. 1000 sayısı birler basamağı 0, 2'ye tam bölünür. Rakamları toplamı 1, 3'e bölünmez. 4'e bakın birler ve onlar basamağı 0, 0, 0, 0 olursa 4'e bölünüyordu. Birler basamağı 0 olduğu için 5'e tam bölünür. 2'ye bölündü, 3'e bölünmedi, 6'ya da bölünmez. 3'e bölünmedi çünkü. Rakamları toplamı 9 olmadığı için 9'a da bölünmez. Kalansız olarak bölünmez. Birler basamağı 0 olduğu için 10'a tam bölünür. 2556 birler basamağı çift sayı olduğu için 2'ye tam bölünür. Rakamları toplamına bakalım. 6, 5 daha 11, 5 daha 16, 2 de burada 18. 18 3'ün katıdır. 3'e tam bölünür. 56 4'ün katıdır. 4 ile kalansız bölünür. Birler basamağı 6 olduğu için 0 ya da 5 değil. 5'e kalansız bölünmez. Sonrasında 2'ye 3'e bölündüğüne göre 6'ya da bölünür. Rakamları toplamı neydi? 6, 11, 16, 18'di. 18 9'un katı olduğu için 9'a tam bölünür. Birler basamağında 6 var.
0 yok. 10'a kalansız bölünmez. Çarpı koyuyoruz. Evet, 4444 birler basamağı çift. 2'ye tam bölünür. 44 4, 8, 12, 16. Rakamlar toplamı 16. 3'ün katı değil. 3'e bölünmez. 44 4'ün katı 4'e bölünür. Sonrasında 5'e bölünmesi için 0 ve 5 olması lazım birler basamağının. Burada 4 var. 5'e tam bölünmez. 6 ile bölünmez çünkü 2'ye bölündü ama 3'e bölünmedi. 3'e bölünmüyorsa 6'ya bölünmez kalansız olarak. Rakamları toplamı 16. 9'un katı değil. 9'a tam bölünmez. Birler basamağı 0 olmadığı için 10'a da kalansız bölünmez. 9876'ya bakalım. Birler basamağı çift, 2'ye kalansız bölünür. Rakamları toplamı 9, 8 daha 17, 7 de burada 24, 6 da burada 30. 30 3'ün katı olduğu için 3'e tam bölünür bu sayı. 76 nedir 76? 38'in 2 katıdır. 38 de 19'un 2 katıdır. Dolayısıyla 4'ün de katıdır 76. 4'e tam bölünür. 5 ile bölünebilmesi için birler basamağına baktık. 0 ya da 5 yok. Bölünmez. 6 ile bölünmesi için 2'ye 3'e bölündüğüne göre 6'ya da bölünür. Rakamları toplamı 13 demiştik. 30'du. Evet, 30 olduğu için 39'un katı değil. 9'a tam bölünmez. Birler basamağında 6 var. 10'a da kalansız bölünmez. 10.100. Birler basamağı 0. Çift sayıdır bu. 2'ye tam bölünür. Rakamları toplamı 2. 3'ün katı değil. 3'e tam bölünmez. Birler ve onlar basamağında 0 0 var. 4'e tam bölünür. Birler basamağında 0 olan sayılar 5'e tam bölünür. 2'ye bölündü, 3'e bölünmedi. 6'ya da bölünmez 3'e bölünmediği için. Rakamları toplamı 2, 9'un katı değil. 9'a da kalansız bölünmez. Birler basamağında 0 var. 10'a kalansız bölünür diyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz. Geldik dördüncü çalışmamıza. Aşağıdaki ifadelere uygun doğal sayıları yazınız. 5 ile kalansız bölünebilen iki basamaklı en büyük doğal sayı. Çocuklar, 5 ile kalansız bölünebilen iki basamaklı en büyük doğal sayı 5'in katı olan 95'tir. 4 ile kalansız bölünebilen 4 basamaklı en küçük doğal sayı 1000'dir. Çünkü birler ve onlar basamağı 0 0'dır. Birler onlar basamağındaki rakamlar 0 0 ise 4'e kalansız bölünür. 4 basamaklı en küçük doğal sayı. 3 ile kalansız bölünebilen rakamları farklı 3 basamaklı en büyük doğal sayı demiş. 987 yazarsak rakamları farklı 3 basamaklı 3 ile kalansız bölünebilen en büyük doğal sayı 987 olur. Çünkü rakamları toplamı nedir? 24'tür. 24 3'ün katıdır.
Hem 5'e hem 6'ya kalansız bölünebilen iki basamaklı doğal sayılar. Hem 5'e hem de 6'ya bölünebilen sayılar çocuklar 5 kere 6 30. İki basamaklı sayıları yazın demiş. 30 hem 5'e hem 6'ya bölünür. 60 hem 5'e hem 6'ya bölünür. 90 da hem 5'e hem 6'ya bölünür. Yani 5'in ve 6'nın ortak katları olan sayılar hem 5'e hem de 6'ya kalansız bölünebilen sayılardır. İki basamaklar bunlar. 7000'den küçük 9 ile kalansız bölünebilen en büyük doğal sayı en büyük dedi. 9 ile kalansız bölünebilecek. 9 yazdık. En büyük küçük kalansız 7000'den küçük olacak. Pardon, 7000'den küçük olacak. O zaman 6990 yazalım. Tabi rakamları toplamı 9'un katı olacağı için bakın 7000'den küçük. Buraya 3 yazarsak 6, 3 daha 9, 9, 9, 27. Yani 7000'den küçük olan 9 ile kalansız bölünebilen en büyük doğal sayı 6993 olur. 4 ve 9 ile kalansız bölünebilen 3 basamaklı en küçük doğal sayı demiş. 100'lü bir sayı olacak. 108 yazarsak çocuklar, bakın 104 yazarsak 4'e bölünebilen en küçük rakamları farklı doğal sayıyı bulmuş oluruz. Ancak rakamları toplamı da ne olacak? 9 olacak ki 9'a da bölünsün. Dolayısıyla bu kalansız bölünebilen 4 ve 9 ile 3 basamaklı en küçük doğal sayı 108 olur. Evet, bu çalışmamızı da burada bitirelim. İlerleyen günlerde diğer çalışmalarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.